Nazik davetleri için çok teşekkür ediyorum. Ben kimim? Ben mesleğine aşık bir İK profesyoneliyim diyebilirim. Uluslararası şirketlerde çeşitli alanlarda tecrübelerim oldu. Örneğin İK alanına geçmeden önce satış, satın alma, lojistik gibi farklı alanlarda tecrübelerim oldu. Bu da bana İK'ya daha farklı perspektiflerden bakma fırsatı tanıdı. Şimdi de Coşkunöz ailesindeyim ve insan kaynakları görevindeyim. Evet, biraz kısaca da Coşkunöz Holding'den bahsetmek isterim size. Biz Coşkunöz Holding olarak 70 yıllık bir aile şirketiyiz. Ve faaliyet gösterdiğimiz alanlarda başta otomotiv, lokomotif sektörümüz otomotiv, savunma, havacılık, enerji, çevre, bilişim sektörü dahil toplam 7 sektörde faaliyet gösteriyoruz. Yurt dışı yatırımlarımız ise Rusya ve Romanya'da faaliyet gösteriyoruz. Tamamen yerli teknolojiler üzerine odaklandığımız ve ihraç ettiğimiz çalışmalar yürütüyoruz. Evet, bu kadar geniş sektör yelpazesine sahip bir şirkette İK'da olmak açıkçası çok şanslı. Çünkü farklı sektörlere hizmet ediyorsunuz ve tek çözüm öneriniz yok. Şunu görüyorsunuz, her sektörde farklı kasınızın olması gerekiyor. Oturum sonunda sektöre özel spesifik sorularınız olursa da seve seve yanıtlamak isterim. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. Peki şimdi konumuza dönelim. İnanıyorum ki insan kaynakları olarak ancak kurduğumuz güçlü sistemlerle stratejik bir ortak olabiliriz. Stratejik bir partner olabiliriz. Pek çok kez konuşuyoruz. İK stratejik partner. Ama bunun için önce güçlü sistemler kurmanız ve şirketi stratejisi dahilinde insan kaynağını hazırlayabilmesine destek olmanız gerekiyor. Biz çok heyecanlıyız Coşkunöz Holding olarak çünkü bünyemizde şu anda bir dönüşüm projemiz var. İK'da da benzer bir dönüşümü gerçekleştiriyoruz ve ilk adımımız da yetenek yönetimi. Bugün ne konuşacağız? Bugün yeteneklerimizi nerede, nasıl keşfederiz, nasıl elde tutarız? Performans ne, potansiyel ne? Pek çok kez karıştırılan kavramlar. Bunları konuşuyor olacağız. Şimdi ben sunumumu izninizle açacağım bir yandan. Evet, şimdi bağlanıyorum.
Evet, şu an ekranımı görüyorsunuz sanıyorum. Değil mi Doruk Bey?
Evet, görüyoruz.
Süper, teşekkürler. Evet, önce dünyada neler değişiyor? Biraz ona bakalım. Evet, teknoloji. Teknoloji artık hayatımızın tam ortasında. Teknolojinin sürekli değiştiği ve geliştiği bir çağdayız. Dördüncü sanayi devrimiyle beraber robotik sistemler, big data'lar hayatımıza girdi. VUCA dünyasını çok çok konuşuyoruz. Yapay zeka bir yandan yöneticilerin üzerindeki pek çok işi üstlenmeye başladı. Örneğin Elon Musk, Neuralink'in beyin çipi projesini geçenlerde anlattı. Yani her gün yeni bir şey ortaya çıkıyor ve teknolojiye yakalamak her zamankinden daha zor hale geliyor. Bu değişim neyi etkiliyor? Bu değişim insan eğilimlerini de etkiliyor tabii ki. Yeni nesil daha sosyal şirketlerde, daha transparan bir ortamda çalışmak istiyor. Örneğin ücret bir hijyen faktörüyken şimdi artık iş tatmini daha ön sıralara çıktı. Eskiden ben çalışayım, beni nasıl olsa görürlerden sık iş değiştirerek ilerleme arzusu duyan bir yetenek, hatta hani tüm beyaz yaka için konuşursak bir kitleden bahsediyoruz. Bu da insan kaynaklarının hayatını çok daha zorlaştırdı. Bence çok yakın zamanda, hatta şu anda başladı bile, proje bazlı birden fazla şirkette çalışma eğilimi çok daha popüler hale gelecek. Tabii bunlarla beraber ne değişti? Business, iş trendleri de değişti elbette. Müşterilerin beklentileri değişti. En basitinden Covid hayatımıza girmeden önce zaten online alışveriş yapmak çok popülerdi. Şu anda neredeyse her şeyi online almaya başladık. Ekranda gördüğünüz gibi büyükbaş bir hayvanı bile online'da artık görebiliyoruz. Bütün bu değişimlerle beraber ne ihtiyacı var business'ın da? Daha verimli sistemlere ihtiyacı var. Son yıllarda startuplar daha çok hayatımıza girdi. Tabii ki İK perspektifinden baktığımızda bu da iş yerlerimizde neredeyse organizasyonun yarısını, işlerin yarısını outsource edebilir hale geldik. Bugün hani ortalama 20 yılı düşünsek açıkçası ben şeyi öngöremiyorum. Hangi alanlarda hangi meslekler, yeni meslekler çıkacak? Bugünden tahmin etmesi hepimiz için oldukça zor. Ancak herkesin hemfikir olduğu bir konu var ki bütün iş ve meslekler dönüşüm geçirecek.
Peki böyle bir ortamda yeteneği nasıl elde tutacağız? Yetenek ne bekliyor? Onu nasıl keşfedeceğiz? Hangi yetkinliklere sahip olması gerekiyor? Nasıl ondan en yüksek performansı alabiliriz? Bu konular İK'nın en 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 ön plana çıkan konularından biri oldu. Yine Covid'le bağlarsak, Covid bir anda hayatımıza girdiğinde daha çevik olan, değişimi daha kolay yönetebilen kişilerin, şirketlerin daha hızlı adapte olduklarını gördük. Peki fark yaratan, şirketlerimizi bir adım öteye taşıyan yetenek neden ayrılıyor diye baktığımızda bir sürü şey çıkabilir karşımıza. Örneğin işveren markası ve ücret paketi bir yeteneği çekmek için ön plana çıkarken yeteneği elde tutmak dediğimizde öne başka konular çıktı. Öne kariyer, iş tatminsizliği, yöneticinin tutumu, kişisel gelişim sağlayamama gibi konular çıktı. Nedir bunlar? Bunlar Maslow'un hiyerarşisini düşündüğümüzde, ihtiyaçlar hiyerarşisini düşündüğümüzde üst seviyelere çıktığını gösteriyor. Ne var orada? Saygı ve kendini gerçekleştirme. Dolayısıyla yeteneklerimizi elde tutmanın en iyi yolu onların kendilerini gerçekleştirebilecekleri ve geliştirebilecekleri bir iş ortamı sağlamak diyebiliriz. Peki, şimdi bir yetenek veya performans fark etmez. Bir İK sistemi tasarlıyorsunuz. Biz şu anda yeteneği konuşuyoruz. Nereye odaklanmalıyız? Yeteneği belirleyeceğiz, geliştireceğiz, kritik pozisyonları yedekleyeceğiz. Lider gelişimi, rotasyon, iletişim, sistem, iyi bir sistem kurma vesaire. Yani bunlardan hepsine ama hepsine dokunmamız gerekiyor. Ve şirketler çalışanları kadar güçlü. Bu nedenle yetenek yönetimi doğru uygulamak günümüzün rekabet ortamı için en kritik öneme sahip. Bütün bunlara değinmemiz gerekecek. Şimdi peki biz Coşkunöz olarak ne yaptık? Biz Coşkunöz olarak ilk etapta bir bakış açısı değişikliğine ihtiyacımız olduğunu keşfettik. Ne demek bu? Pek çok uluslararası şirkette de tecrübem olduğu için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Pek çok şirkette yöneticilerin ebeveyn modunda olduğunu gözlemliyoruz. Bu tabii ki etki tepki olayı. Yönetici ebeveyn moduna girince, yani anne baba gibi davranınca çalışan da çocuk gibi davranmaya başlıyor. Ve şunu diyor, benim kariyerim ne olacak? Benim kariyerim için ne yapacaksınız? Yani kendi kariyeri ve gelişimi için kendini sorumlu hissetmiyor. Hatta şirketi bu anlamda sorumlu tutuyor ve Yapmadığı için, şirket bu anlamda onun kariyerini planlamadığı için işten ayrılmaya kadar gidiyor. Dolayısıyla bir bakış açısı değişikliğine ihtiyacımız var. Ne yapalım da çalışan birinci derecede sorumlu olsun? Bakış açısı değişikliğimiz. Evet. Dedik ki çalışan performans, gelişim, kariyer birinci derecede sorumlu. Bireysel sorumluluk alır. Önce o belirler. Ben çalışanın nereye gideceğini ben bilemem. Önce onun düşünmesi lazım. O nereye gitmek istiyor? Tutkusu ne? Karakteri ne? Belki dışa dönük bir insan değil ama satışta çalışıyor. Ya da çok dışa dönük bir insan ama rakamlarla uğraşıyor. Dolayısıyla hem karakterine, hem istek ve arzusuna, hem yetkinliğine, hem de eğilimine bakması gerekiyor. Kişinin kendisine. Yeter mi? Hayır. İkinci unsur yönetici. Yönetici ise burada çalışanı yönlendirecek, destekleyecek, geri bildirim verecek, koçluk yapacak, takip edecek. Çünkü bazen kendimizi de tanımıyor olabiliriz. Yöneticimiz bu anlamda bize ayna tutmalı, bize davranış ve tutumlarımızı verilere dayanarak, gözlemlerine dayanarak bize göstermeli ki ben farkındalığım artan ben geleceğimle ilgili daha doğru kararlar alabileyim. Dolayısıyla yönetici koçluk yapmalı, aynalamalı, yanında yürümeli ve desteklemeli. Üçüncüsü ise insan kaynakları. Eskiden her şey insan kaynaklarına gelirdi. Yöneticiler de derdi ki işte insan kaynakları yapmadı. İşte ben senin ücret artışını aslında istiyorum yapmak ama insan kaynakları yapmıyor. Ya da performansla ilgili işte ben bu notu vermeyecektim aslında da insan kaynakları verdi gibi. Pek çok serzenişleri insan kaynaklarına atabiliyorlardı yöneticiler. Ama şu anda biz diyoruz ki hayır, biz sizin taşeronunuz değiliz. Bu senin ekibin, senin performansın ve senin birinci sorumluluğun ekibinin en iyi performansı getirmek. Onların yüksek performans sağlamaları için onu geliştirmek, onları desteklemek, yön vermek. Eğer sen iş yapıyorsan bir yerde hata var. Senin görevin iş yapmak değil. Senin görevin ekibinin işi yapması ve en iyisi yapması. O yüzden yöneticileri turnover'da da, performansta da, çalışan memnuniyetinde de her neyse her türlü sistemde onları birinci derecede sorumlu tutuyoruz. Ve önümüzdeki dönemde yöneticilerin performans kartlarına ekiplerinden kaç tane lider çıkardığını da sorguluyor olacağız, koyuyor olacağız. Peki bu mantalite, bu bizim baza aldığımız mantalite. Bu mantaliteyle biz bir lansman yaptık ve buna dedik ki limitsizsiniz. Bu bir program aslında. Çalışan odaklı İK dönüşüm programı.
Çalışanın odağını alan sistemler bütünü ve çalışanı birinci derecede sorumlu tutuyor. İşte ilk adımımız yetenek yönetimi bunun. Bütün sistemlerimizi bu bakış açısıyla yapıyoruz ve bundan sonra da bunu her platformda çalışanlarımıza, yöneticilerimize bu bakış açısını empoze ediyoruz. Hadi gelin biraz daha keşfedelim. Şimdi yeteneği bolca konuştuk. Daha doğrusu konuşuyoruz, sizler konuşuyorsunuz, okuyorsunuz. Peki nedir bu yetenek? Biraz onu anlamaya çalışalım. Biraz daha subjektif kalıyor çünkü. Burada iki kavram karşımıza çıkıyor. Performans nedir? Potansiyel nedir? Sevgili arkadaşlar, performans tamamen geçmişle ilgili. Sizin bugünkü işinizde son 3 yıldaki performansı kastediyorum. Son 2-3 yılı tanımlıyoruz ve mevcut görevindeki başarıyı tanımlıyor. Ve geçmişle ilgili. Yani bugüne kadar yaptığım, yapmadığım her şey. Halbuki potansiyel ise gelecekle ilgili bir kavramdan bahsediyorum. Gelecek görevlerdeki başarıyı tahmin ediyoruz. Bu diyelim ki ben çok iyi performansım var ve benim bir üst pozisyonda ya da farklı bir görevde başarılı olma olasılığını konuşuyoruz. Peki, bu netiz herhalde. Potansiyel bir olasılık, performans geçmiş. Her yüksek performans olan yüksek potansiyele sahip mi? Ne dersiniz? Büyük bir yanılgı değil mi? Aslında yüksek performans gösterenler şirketlerde hep böyle daha iyi rollere, daha iyi işlere gelebileceğini düşünülüyor. Gelin datalarla bakalım. Bir araştırmaya göre performansı yüksek olanların sadece %29'unun yüksek potansiyelli olduğu ortaya çıkmış. Yani atanan, görev değiştiren kişiler aslında sadece %30'u doğru yerde. Peki diğer bir deyişle yüksek potansiyellere baktığımızda yüksek potansiyellerin ise neredeyse hepsinin yüksek performanslı olduğu ortaya çıkmış. Ne demek bu? Mevcut işte performans bir ön koşul, evet. Kesinlikle performans göstermeniz gerekiyor. Ancak daha büyük bir işte başarılı olmayı garantilemiyor. Peki, şimdi biz ne yaptık? Biraz ona bahsedeyim. Biraz da geç başladığım için biraz hızlanacağım. Performansa netiz. Neyi konuştuk? Yani iş sonuçları, neyi ben başardım? Ne kadar nasılı da lütfen atlamayalım. Çünkü ben harika işler çıkarmış olabilirim ama yan departmanın benden yaka silkiyorsa ben başarılı değilim aslında. Performans ne ve nasıla bakıyorum.
Potansiyelde ne bakıyorum? Hani demiştim ya, bir metriğe ihtiyacımız var. Potansiyel geleceği tahmin ediyor. Peki bu geleceği tahmin etmek için neye bakabilirim? Biz öğrenme çevikliğini aldık. Öğrenme çevikliği bizim için potansiyeli belirlemede bir bilimsel bir metrik oldu. Peki bunun nasılı ne? Bunun nasılı da isteklilik. Yani ben potansiyeli belirlerken istekliliğe bakacağım. İstekli olan, daha fazlasını yapmak, daha zorlu görevler almak, kendini gerçekleştirmek isteyen kişileri odağıma alacağım. Ve burada da gelecek görevlerdeki başarıyı tahmin edeceğim. Bunu dikkate alarak. Peki ben bunu şimdi yönetici tek başına yapabilir. Evet, bakabilir, inceleyebilir. Ama bunun böyle olmasını istemiyoruz. Bunu çalışanlara açtık. Dedik ki çalışanlar, ekip, ey Coşkun Özlü, öğrenme çevikliğinin 5 tane boyutu var. Bunlar değişim çevikliği, zihinsel çeviklik, sonuç almada çeviklik, öz farkındalık ve insan ilişkilerine çeviklik. Her biri için bir assessment düşünün, self-assessment. Her biri için sorular var. Ve burada çalışana dedik ki kendini değerlendir. Şimdi jargona bakarsanız internette pek çok araştırma görebilirsiniz. Burada karşınıza şu çıkacak: yüksek ya da düşük. Hiçbir çalışan kendisinin öğrenme çevikliğinin düşük olduğunu söylemeyecektir. Dolayısıyla bizim bakış açımız böyle olmaması lazım. Biz neye odaklanıyoruz? Biz diyoruz ki öğrenme çevikliğinin 5 boyutu var ve bunun da geniş ve derini var. Geniş ne demek? Geniş, liderlik rolleri almak, daha büyük ekipler yönetmek arzusu içerisinde misin? Derin, bir fonksiyonel alanda daha derine inip, daha araştırma yapıp, daha derin bir uzmanlık bilgisine mi sahip olmak istersin? Bu bir seçim ama aynı zamanda bir gösterge. Şimdi neyi kastediyorum? Çalışan bu kısaca assessment'ı yaptıktan sonra kendisinin genişte mi derinde mi gitmek istediğini belirliyor ve yöneticisiyle konuşuyor. İşte gelişim burada başlıyor. Biz kariyere gelişim gözüyle bakıyoruz ve bunu da bu assessment'ı bir araç olarak veriyoruz çalışana. Git kendine bak, değerlendir. Yöneticiyi de diyoruz ki bunu bir gelişim aracı olarak nasıl kullanabilirsin? Önce çalışan kendini değerlendirsin, sonra sen onu değerlendir ve sonra ona koçluk yap. Neden onu orada görüyorsun? Küçük bir örnek paylaşayım sizinle. Örneğin diyelim ki ben değişim çevikliğinde kendimi genişte görüyorum. Ama bugüne kadar hiç proje yapmadım. İşte diyelim ki işe alımda çalışıyorum. Bir projede yapmadım ama süper bir işe alımcıyım. Yani harika işler yapıyorum. Harika böyle çok doğru kişileri işe alıyorum. Ama değişim çevikliğimle ilgili bir şey göstermedim. Dolayısıyla benim kendimi öyle olduğumu söylemem çok anlamlı değil. Öyle görebilirim kendimi. Ama bunu göstermem de gerekiyor. İşte yöneticiden şunu demesini bekliyoruz.
Anlıyorum, kendini genişte görüyorsun ama ben ya da biz ekip olarak, şirket olarak bunu gözlemleme şansımız olmadı. Bunun için sana fırsat vermek istiyorum. Sana X, Y, Z neyse projeyi verebilirim. Bolca stakeholder var, bolca müzakere yapabileceğin alan var. Kendini burada gösterebilirsin. İşte bu teklifle yöneticinin gidip kişinin kendini pozisyonu değiştirmeden deneyimsel olarak öğrenerek kendini geliştirmesini bekliyoruz. Böylelikle de kişi bir başka pozisyona geçip risk almamış olacak, kendini görmüş olacak, kendini değerlendirmiş olacak ve doğru karar almış olacak. Şirket de doğru kişiye yatırım yapmış olacak. Konuyla ilgili, yani konu çok derin bir konu. O yüzden daha sonrasında konuşmak isterseniz zevkle detaylarını sizlere aktarırım. Kısacası kariyer eşittir gelişim. Altını çize çize ve deneyimsel öğrenme. Gelişimden kastımız deneyimsel öğrenme. Şimdi pek çok şirkette yetenek deyince yetenek belirlemede günler harcıyor şirketler. Biz de yeteneği belirleme bu minimalde potansiyele, öğrenme çevikliğine bakarak yapacağız. Nine Box kullanıyoruz. Nine Box hiç bilmeyenler varsa daha sonra anlatayım ama aramızda pek çok İK'cı olduğu için Nine Box'a aşina olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden detayını anlatmayacağım. Nine Box'ın bir ekseninde aşağıda öğrenme çevikliğini kullanıyoruz. Bir ekseninde sürdürülebilir performans kullanıyoruz. Dolayısıyla bir kişi öğrenme çevikliğinde geniş ve performansta da son 2-3 yılda yüksekse bizim için geleceğin lideri, çok azınlıkta olan bir gruptan bahsediyoruz. Aynen performansta olduğu gibi bunda da oranlarına bakıp değerlendiriyoruz. Peki şimdi niye gösterdim size bunu? Nine Box bizim için bir gelişim aracı. Kişileri buraya koyup kişileri burada damgalamak değil. Amaç kişinin mevcutta bugün nerede olduğu ve nereye gideceği. Ve siz yönetici olarak onu nereye götüreceğiniz. Ben bir yönetici olarak buraya koyduğum kişileri en alt seviyede ne yapmam gerekiyor? O kutuyu bir üste çıkarmak için, performansı iyileştirmek için geliştirmem gerekiyor. Bir üst kutuda ne var? Orta kutu, bu kutunun performansı beklenen. Dolayısıyla benim bu ekibi yukarı taşımak için ne yapmam gerektiğine bakmam lazım. Kişisel planlar yapmam gerekiyor yönetici olarak. Peki en tepeye ne yapmam gerekiyor? Ya derinlik için geliştireceğim ya da genişlik için geliştireceğim. Bu bir stratejik plandır. Yöneticinin aynı nasıl bir sahada makinalarını planlıyorsa insan kaynağını da aynı hassasiyette planlaması için bir araç. İlerletmek istediği kişileri bu kutularda nereye oynatmak istiyorsa ona özel plan yapmasını istiyoruz. Burada 10-20-70 yaklaşımını kullanıyoruz.
10-20-70 yaklaşımının en önemli neydi? 70'te deneyimsel öğrenme vardı. İşte biraz önceki örnekte anlattığım gibi eğer ekibinizdeki uzman bir arkadaş liderlik almak istiyorsa, bir ekip yönetmek istiyorsa önce küçük bir proje verip daha sonra büyük ölçekte projeler verip o kişinin yönetme yetkinliğini, değişimi yönetme, ekip yönetimi gibi yetkinliklerini test etmesi için ona fırsat verebilirsiniz. Ve biz de bunu şirket olarak özellikle hani şanslıyız. Farklı sektörlerde 12 şirketimiz var. Şirketler arasında bunu sağlayabiliyoruz. Bu da açıkçası bizim bir anlamda güçlü tarafımız. İlk defa burada sizlerle paylaşıyorum. Çok yeni bir çalışmamız var. Bir de koçluk çalışmamız var. Koçluk kültürünü burada getirmeyi odaklanıyoruz şu anda. Amacımız her bir kişinin, herkesin koçvari olması. Yani birbirini challenge eden, birbirini zorlayan, birbirini iyi dinleyen, takdir eden bir ekip olmak istiyoruz. Tabii ki yöneticimiz burada gelişimi planlarken çalışanı bolca dinleyecek, ona yön verecek, koçluk bu anlamda onun önemli bir kası olacak. Sadece orada tutmayalım dedik, tüm ekibe de bunu verelim istedik. Ve elbette en son planın en sonunda da yedekleme planı var. Daha doğrusu zincirin önemli bir halkası diyeyim, en sonu demeyeyim. Yedekleme planı da neyi kastediyoruz? Kritik pozisyonları belirliyoruz. Burada belirlediğimiz stratejik yeteneklere, yani yetenek havuzuna sadece yüksek performans, geleceğin lideri, bu yüksek adaptasyon olanlar değil, aynı zamanda uzman profesyoneller de bizim yetenek havuzumuzda. Bu kişilerin bizim yedekleme planında olduğundan emin oluyoruz ve her bir yöneticinin bu kişiler için kişiselleştirilmiş planlar yaptığına emin oluyoruz ve İK olarak bu havuzdaki herkesi takip ediyoruz. Liderlik eğitimleri oluşturuyoruz, daha merkezi eğitimlerle onları destekliyoruz ama daha önemlisi deneyimsel öğrenmeleri için fırsat yaratıyoruz. Kısacası anlatacaklarım bu kadar. Çok detayı var elbette. Eğer daha sonra görüşmek isterseniz seve seve aktarırım. Benimle her zaman irtibata girebilirsiniz. Konu çok zevkli bir konu. Açıkçası bir İK profesyoneli olarak bu dönüşümü burada da yönetiyor olmak, lead ediyor olmaktan büyük bir haz duyuyorum ekibimle birlikte. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Doruk Bey, ben size veriyorum sözü. Çok teşekkür ediyorum.
Arzu Hanım, ben çok teşekkür ederim. Şimdi birkaç tane soru geldi ama siz anlattığınız kısımdan değil. <laughs> O yüzden soruları <laughs> Didem Hanım'a bırakmam gerekiyor. Bir tanesini de Enis Bey'e soracağım. Direkt çünkü siz çok güzel anlattınız. Performansı, yetenek süreçlerini, potansiyeli çok güzel anlattınız. Hep ödüllendirmeyle alakalı. O yüzden ben diğer konuşmacılarımıza sorayım onları. Daha doğru, yani daha sunumlarıyla alakalı olacaktır.
Olur, olur.
Mutlaka siz de içeride şeyler yapıyorsunuzdur.
Olur. Daha sonra ben de cevaplayabilirim. Sorun değil. Teşekkür ederim.
O zaman bir tanesini soruyu size sorayım. Hemen <laughs> çok kısa bekletiyorum sizi.
Hadi bakalım.
Okuyayım hemen. Aslında tam konuşurken şöyle bir soru geldi. Şirketinizde yetenek havuzu var mı? Bağlılık ölçümü yapıyor musunuz demiş Sinan Bey.
Evet, bağlılık ölçümü yapıyoruz. Daha doğrusu çalışan motivasyon anketleri ancak bu yıl biraz daha farklı bir sistem uygulamak istiyoruz. Önümüzdeki dönemde daha doğrusu. 2021'in ilk çeyreğinde çalışan bağlılığına özel bir, yani çalışan motivasyon anketinin dışında çalışan bağlılığına özel bir çalışma yapmak istiyoruz. Bütün bu sistem, kurgular oturmuş olacak ve bunun nasıl etkisi olduğunu da burada gözlemlemiş olacağız.
Çok teşekkür ederim. Bir soru daha var. Şimdi bunu da Murat Bey sormuş. Yeteneğin şirketlere göre farklı birçok tanım var. Sizin şirketinizde yeteneğin tanımı nedir demiş.
Çok özetleyeyim. Yetenek ne? Biraz önce o Nine Box'ı göstermiştim. Bizim için hem derinde hem genişte yetenek hem derinde hem genişte Nine Box'ta yeteneği belirliyoruz.
Hı hı.
Yani nedir bunlar? Uzman, profesyonel, yüksek performans, stratejik yetenek veya yüksek adaptasyonda olan kişiler. Şimdi bunlar bizim yetenek havuzumuz ama bunları neyi nasıl belirliyoruz? Öğrenme çevikliğiyle ancak belirleyebiliyoruz. Bu bizim için öğrenme çevikliği belirleyici en önemli unsur. Unutmamak gerekiyor ki yetenek için olmazsa olmaz unsur da performans. Yani performans zaten fix gelecek, artı öğrenme çevikliği, artı isteklilik.
Şimdi ardı ardına sorular geliyor. Kusura bakmayın. Yeni yeni ekleniyor bunlar bir anda. Bir dakika, çok özür dilerim.
Enis Bey kusura bakmayın. <laughs>
<laughs>
Rica ederim. Ben çok keyif aldım. Son kısmını dinledim. Çok güzel şeyler anlatıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ben de üzerine bir sürü katkı yapacağım. Çok tamamlıyor. Lütfen devam edin. Benim için sorun yok. Yani zamanlama dorukta, Doruk müsaade ediyorsa benim için hiçbir sorunum yok.
Teşekkür ederiz Enis Bey anlayışınız için. Son bir sorumuz daha var. Yani şeyle alakalı olduğu için, direkt sizle alakalı olduğu, sizin sunumunuzla alakalı olduğu için soruyorum. Orta ve üst düzey yöneticiler için şirket içinde atama mı yoksa dışarıdan mı transfer yapıyorsunuz siz Coşkunöz Holding özelinde?
Her ikisi de var.
Şimdi bugüne kadar nasıl oldu derseniz her ikisi de olmuş. Ama bu böyle çok planlı programlı mı olmuş derseniz aslında ihtiyaca binaen karar verilmiş. O yüzden şu anda nasıl yapıyoruz? Yedeklemelerimize bakıyoruz. Hazırda olan, 1-3 yılda hazır olan ve 5 yılda üstünde hazır olanlar şeklinde bakıyoruz. Ve bilinçli bir şekilde bazı rolleri dışarıdan alıyoruz, bazı rolleri de içeriden geliştirmek istiyoruz. Gittiğimiz yönle yönetici pozisyonlarımızın çoğunu içeriden doldurmak istiyoruz. Gitmek istediğimiz yön bu.
Çok teşekkür ediyorum tekrar Arzu Hanım. Ağzınıza sağlık. Çok güzel bilgiler aldık sizden. Davetimizi de kabul ettiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim ben.
Ben size teşekkür ederim.
Ben şimdi sizi tekrar katıl.